Kaçıncı kat? sekiz. Aha abi.
Bu ya bu kötü bu. Bu bu oyunun
Çıkmamız lazım.
Nasıl kaçacaksın?
koymuşlar ya.
Çıkmamız lazım biyomdan. Ben yine ölüyorum ya. Yine ölüyorum. Hayır ya. Hayır, bir de zombi vuruyor.
Senin millet oyun oynasın diye ayarladığın bunu ekipçe toplanıp karar verdiniz ya, o anın koyayım ben ya.
<laughs> Ya bu ne saçma bir şey ya. Çölde oyunu oynamayalım diye her şeyi yapmış koyayım.
Ya abi. Hani kasmışsın içeceğini, hadi demişsin kasalım. Planını yapmışsın, beş dakika vaktin var bir içecek için. Mekana giriyorsun. Hordun böyle ortasındasın yani baskının. üç dakika sonra fırtına kopacak.
Ne öğrenci?
Galiba
Galiba Lazona ya.
Bana
İnek öğrenci gözlüğü.
Öldüm.
bana olursa güzel olur.
Eve doğru geliyorum, dördüncü seviye.
Şu an onu topluyorum ama.
O nerede o yapımcısı vardı benimle mailleşen? Seven Days.
Ya adama bir sorsana ya bro de. Amına çölde nasıl yaşıyor oyuncular?
Bu oyunu hardcore'laştıran bir şey değil kardeşim. Bu oyunun içine eden bir şey.
Öyle diyeceğim ya. Ya diyeceğim ki hani
Şu an zevk almıyorum yani. Ben zor oyun oynamayı severim yoksa.
Ya şey ayarlardan
zevkimizin içine ettiniz diyeceğim ya. Adam şey diyormuş değil mi?
ayarlardan herhalde kapatılıyor bu arada ha.
<laughs> Ayarlardan kapatın fırtınayı, bu kadar basit amına koyayım.
Evet, <laughs> ayarlardan kapatılıyor herhalde. Kapatalım mı onu ya?
Biliyorsa o zaman evet bize yazar. Kapatalım yazar.